İsrail, İran'ın nükleer ve askeri kapasitesini felce uğratmak için kapsamlı bir hava saldırısı yürütüyor. İlk saldırı 13 Haziran gecesi yaşandı. İran ordusunun üst düzey komutanları hedef alındı. Ardından nükleer programda çalışan bilim insanları katledildi. İran'ın nükleer altyapısı ülke genelinde 30'un üzerinde noktaya yayılmış durumda. İsrail'in ilk hedeflerinden biri başkent Tahran'ın 225 kilometre güneyindeki Natanz nükleer tesisiydi. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na göre tesisteki yerüstü yapılar hasar gördü. Ancak detaylı analizlerde yer altındaki zenginleştirme odalarının da saldırıdan etkilendiği ortaya çıktı. Amerikan New York Times gazetesi saldırıdan 2 gün sonra çekilen uydu görüntülerini yayımladı. Fotoğraflarda derin çukurlar, enkaz yığınları ve ağır yapısal tahribat dikkat çekti. İsrail'in hedefinde sadece Natanz yoktu. İsfahan kentindeki tesis, İran'ın zenginleştirilmiş uranyum stoklarının bulunduğu merkez olarak biliniyor. Buradaki maddelere doğrudan zarar verilmediği öne sürülse de uranyumun silaha dönüştürüldüğü laboratuvarlar bombalandı. Fordo yerleşkesi İran'ın en korunaklı nükleer tesisi. Bir dağın içine inşa edilen yapı henüz hedef alınamadı. Uzmanlara göre burayı vurabilecek kapasitede sığınak delici mühimmat sadece ABD'nin envanterinde bulunuyor.
فقط با آیفون عکس می‌گیرم. یه دونه گرفتم.
İran'ın tek çalışan nükleer santrali olan Buşehir tesisi ise saldırılardan etkilenmedi. Ancak İsrail, nükleer yakıt döngüsünde kritik rol oynayan santrifüj fabrikalarını hedef aldı. İlk günlerde Arak'taki ağır su reaktörü vuruldu. Bu tesisteki altyapı plütonyum üretimi için kritik öneme sahip.
نور زیادی، حالا تو دوربین زیاد معلوم.
Yine Tahran'da yer alan Uygulamalı Fizik Enstitüsü de hedef alınan kurumlar arasında. İsrail, askeri nükleer projelere destek verdiği öne sürülen iki teknoloji üniversitesi de bombaların hedefi oldu. Saldırıların kapsamı sadece nükleer alanla sınırlı değil. İran'ın füze sistemleri de hedefte. Sadece salı günü fırlatma ve depolama işlevi gören 12 ayrı tesis vuruldu. Kirmanşah'taki füze üsleri defalarca bombalandı. İsrail ayrıca İran'ın enerji damarlarını da hedef aldı. Tahran'daki ana doğalgaz deposu, ülkenin ortasındaki petrol rafinerisi ve Güney Pars sahasının bazı bölümleri vuruldu. İran'ın Enerji Bakanlığı üretimde kısıtlı aksaklıklar yaşandığını bildirdi. Son saldırılarda askeri altyapılarda zarar gördü. Tebriz'deki hava üssü ve Tahran'daki devlet televizyonu binası da bombardımanların hedefi oldu.